Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, nasılsınız?
Aa, benim adam. Adamım ya. Bu ne, ne yapıyorsunuz burada?
Nasılsınız, iyi misiniz?
<laughs> İyiyim canım benim.
Yolunda mı her şey?
Ha?
Yolunda mı her şey? Keyifler yerinde mi?
Yolunda Allah'a şükür çocuklar.
Saniye. Bir saniye.
Sağlığımıza dikkat ediyoruz işte.
Çok şıksınız efendim.
Canım benim, sağ ol.
Efendim, pandemi nasıl geçiyor sizin için onu soralım.
Abi.
Pandemide, pandemide neler yapıyorsunuz?
Sence nasıl geçebilir? <laughs> Ne yapıyoruz canım?
Müzik dışında müzik yapabiliyor musunuz?
Ee, yapıyorum tabii ki. Evde yapıyorum, stüdyoda yapıyorum, steril ortamlarda. Onun dışında kitap okuyoruz. Ee, yeni çalışmaların projelerini oluşturuyoruz.
Hı hı.
Televizyon seyrediyoruz ve sağlığımıza dikkat ediyoruz. Evde spor yapıyoruz. Öyle canım benim. Ne yapacaksın?
Peki bu, bu dönemde birçok isim şehir dışında kaçtı. Daha çok böyle yeşilliklerin orman oldu.
E, ben de Bodrum'da oturuyorum.
Siz de oradasınız değil mi?
İşim vardı da o yüzden, kaydım vardı. O yüzden geldim. Yarın gidiyorum Bodrum'a.
Yani iş dışında İstanbul'a gelmiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet canım, gelmiyorum. Şu ara gelmiyorum.
Peki, hı, peki.
Aşınızı oldunuz mu? Aşı ilk doz mu iki, iki dozu da oldunuz mu?
Oldum canım, oldum. İki dozu da oldum.
Nasıl yani iki <laughs> falan kendiniz nasıl yani korkmadınız mı yoksa direkt hemen sıranız gelince oldunuz mu?
Yok canım. Allah iyiliğini versin. Niye korkayım ya?
<laughs> Peki bir de aşıyla ilgili Sinovac bir de BioNTech aşısı var. İki tane aşı var biliyorsunuz. Bunda tercih konusunda da BioNTech'i tercih ettiniz.
BioNTech oldum ben. BioNTech. Ya tercihten değil yani, bana o çıktı. Ben bu, bu işe o kadar kafasını takanlardan değilim. Daha tevekkel <laughs> davranıyorum.
Hı hı.
Ee, önemli olan aşıyı ciddiye almak ve olmak. Ee, bu yüzden de e, ne çıktıysa bana gittim oldum. Ee, üçüncü gerekirse üçüncüyü de olurum. Ama asıl tedbirlere dikkat ediyorum. Mesafeye dikkat ediyorum. Yaklaşma lan.
<laughs> Uzak duruyoruz biz de. <laughs>
<laughs> Tamam mı canlarım? Hadi öptüm sizi.
Peki bir de bir de belgeseliniz vardı.
Ha.
Geçtiğimiz günlerde yayınlanmış.
Ha.
Sonra tekrar da yayından kaldırıldı. Onunla ilgili dava
Evet, evet.
Konusu.
devam ediyor. Ne durumda?
E, ediyor, ediyor, edecek. E, hak yerini bulacak. Bunu e, zevkle açıklayacağım.
Size göre anlaşmazlık ne? Bu belgesel konuda.
Dolandırıcılık. Daha fazla konuşma.
Yani siz dolandırıldığınızı düşünüyorsunuz.
İstendi. İstendi. Daha fazla e, yargıya intikal etmiş bir şey
Hı hı.
Şey, e, dolandırılmak istediniz ama siz buna izin vermediniz.
konuşamam.
Doğru mu anladık?
Ah, thank you.
Peki teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
<laughs> Hadi bay bay.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Canım benim.
Nişantaşı tarzı da çok güzel. Gözlükleriniz özellikle
Vallahi yeni beyazlar içinde.
Evet.
mükemmel.
Kolay gelsin canlar.
Sağ olun.